Okulumuzun.
O bir eşsiz öğretmendi. Her konuşmasıyla, davranışıyla örnek olan ve umudumuz olan çocuklara umut olan. O eşsiz bir arkadaştı. Her daim dostluğuna sahip çıkan ve her ihtiyaç duyulduğunda yanımızda bitiveren, bir kahkahasıyla gönülleri ısıtıveren, sıkıntılarımızı unutturuveren. O eşsiz bir evlattı. Anneciğini, babacığını üzmemek adına çektiği hiçbir sıkıntıyı belli etmeyen. O eşsiz bir anneydi. Bir anne olarak bu cümleleri nasıl bir araya getireceğimi bile diyebileceğim kardeşimize, dostumuza, çok saygıdeğer öğretmenimize, Songül hocamıza Yüce Allah'tan rahmet diliyor. Mekanının cennet olmasını, her daim dualarınıza ortak olmasını diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Hizmetler ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, hocamız yirmi yılı aşkın okulumuzda
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Salavat-ı Şerife.
şahit misiniz? Ehli sala, ehli kıble olduğuna şahit misiniz? Ahirete taalluk eden bir cümle hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Ve helallığınızı en güzel şekilde kabul edin. Bizim peygamber.